Hey! Selam millet! Ben Alper. Bugün sizlerle hayatınızı değiştirebilecek bir şeyden, pasif gelirden bahsedeceğiz. Hepimiz daha fazla özgürlük, daha fazla zaman ve tabii ki daha fazla para istiyoruz, değil mi? İşte pasif gelir tam da burada devreye giriyor. Çalışmadan para kazanmanın yollarını merak ediyor musunuz? O zaman doğru yere geldiniz. Bu videoda size tam 20 tane pasif gelir fikri vereceğim. Evet, yanlış duymadınız. 20! Öğrenci olun, çalışıyor olun, emekli olun fark etmez. Herkes için bir şeyler var. Finansal özgürlüğünüze giden yolda size rehberlik etmek için buradayım. Hazır olun çünkü hayatınızda büyük bir değişim başlıyor. Unutmayın, zengin olmak için milyoner olmanız gerekmez. Önemli olan akıllıca davranmak ve paranızın sizin için çalışmasını sağlamak. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve hayallerinize bir adım daha yaklaşın. Evet arkadaşlar, gayrimenkul her zaman kazandırır. GYO'lar sayesinde borsada kolayca para kazanabilirsiniz. Şirketlerden para kazanmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Sırada ETF'ler var. ETF'ler borsada güvenli ve karlı bir yatırım aracıdır. Bilginizi paraya dönüştürmek ister misiniz? Bir e-kitap yazın yeter. Uzman olduğunuz konularda online kurslar vererek para kazanabilirsiniz. Fotoğraf çekmeyi seviyor musunuz? Çektiğiniz fotoğrafları satarak para kazanabilirsiniz. Website'iniz veya blogunuzla reklam gelirinden para kazanabilirsiniz. Ürünleri tanıtarak komisyon kazanın. Evden çalışın. Markalarla çalışın, sponsorlu içerikler üretin, para kazanın. YouTube'da içerik üretin, reklamlardan pasif gelir elde edin. Markalarla işbirliği yapın, sponsorlu videolar çekin, kazanın. Kendi ürünlerinizi veya başkasının ürünlerini satın, para kazanın. Kendi uygulamanızla reklam yayınlayın, pasif gelir elde edin. Uygulamanızda ek özellikler satın, daha fazla kazanın. Online mağaza açın, ürün satın, kazanmaya başlayın. Ürünleri stoklamadan satın, dropshipping ile para kazanın. Kitap, müzik, yazılım gibi eserlerinizden telif ücreti yani royalty geliri elde edin. Sahip olduğunuz eşyaları kiralayarak ek gelir elde edin. Hisse senetlerinizden düzenli olarak temettü geliri elde edin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pasif gelir kaynakları oldukça fazla. Önemli olan sizin için en uygun olanları bulup hemen harekete geçmek. Unutmayın, tek bir kaynağa bağlı kalmak yerine farklı alanlara yatırım yapmak riski azaltır ve daha istikrarlı bir gelir elde etmenizi sağlar. Pasif gelir hemen zengin olmanızı sağlamaz, ancak zamanla size finansal özgürlük yolunda büyük bir avantaj sağlar.
Sabırlı olun, uzun vadeli düşünün ve kendinizi sürekli geliştirin. Yeni beceriler öğrenmek, yeni fırsatlar yaratır ve pasif gelir kaynaklarınızı çeşitlendirmenizi sağlar. Finansal okuryazarlık, pasif gelir yolculuğunuzda size rehberlik edecek en önemli araçtır. Yatırımlarınızı yaparken dikkatli olun, riskleri iyi değerlendirin ve gerekirse uzmanlardan destek alın. Unutmayın, pasif gelir, çalışmadan para kazanmak anlamına gelir. Ancak genellikle başlangıçta bir miktar çaba ve yatırım gerektirir. Şimdi harekete geçin ve finansal özgürlüğünüze doğru ilk adımı